Hayır olamaz. Bunlar efekti. Ateş ateş. Kapı şurayı kapayım. Bunlar gelemesin. Gidin şuraya saldırın. Pşuit. Ben şuradan yere gideyim. Hı, gideyim. Ah, silah çekmiyor. Dır, dır. Olamaz. Sina çekmiyor. Bunlar efekt olmuş. Mallar aylarda. Halarda. Hey, rokete da savaşıyoruz, tamam mı? Herkes. Tamam. Roket, silahla ve bütün bilgiler sana. Bunu yapmak zorundayız. Ateş! Boom! Bu gitti. Sıra dike. Ateş! Boom. Ne nedir? Dış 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 dış. Al sen roket. Herhalde dış. Ha? Etrafta kimse yok değil mi? Şuraya yazayım. Dur. Neden burada olduğunu anladık. Burası efekti kapalı artık. Üzgünüz. De. Roket ateş. Dış. Dış. Koy şuraya. Ay Femini öldürme gitti. Tamam. Seceye takılan benim kaçmam lazım. Gitmem gitmem. Aç. Sin askerlerden çağrılan asker ordusu hadi gelin. Oo.
Merhaba. Asker, bu efekt olmak istiyorsan benim dediklerimi yapmaksın. Al sana. <laughs> Gidiyorum.
Oh, boom.